Evet, Aslan Tarot'tan herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Bugün yeniden bir açılımla karşı karşıyayız. Açılımımızı onların hayatında neler değişiyor onunla ilgili yapmak istiyorum. Yaptığınız beğeni ve yorumlardan hepinize çok çok teşekkür ederim. Pozitifte kaldığınız için ayrıyeten teşekkür ederim. Kendi hayatımızı kimsenin yönlendirmesine izin vermeyelim. Doğru rehberlik çok önemlidir arkadaşlar. Doğru rehberlik pozitif olandır, unutmayın. Negatif sizi yönlendiren insanların hiçbir zaman rehberliğine güvenmeyin. Çünkü Allah bize şunu söyler. Seni sınıyorsam dahi senin daha iyi bir yaşamın olsun diyedir. O yüzden benim burada olumsuz gördüğüm kartları dahi sizin yaşamınızda getireceği olumlulukları görmeniz lazım. Ben burada yorumlarım asla olumsuz görmüyorum değil. Olumsuzluklar var ama olumsuzlukların biliyorum ki dönüşeceklerini, sizin hayatınıza olumlu şekilde geleceği süreçleri anlatmaya çalışıyorum. Bu da alacağınız rehberlikte kendinizi pozitifte tutarak umudun her zaman var olduğunu, umudun en son öldüğünü bilerek hareket edin. Çünkü burada olmanız boşuna değil. Kendi içinizdeki sürecin aydınlanmasını yaşıyorsunuz burada. Ve bu aydınlanmada aslında kendinizi tanıyorsunuz, kendi yapabileceklerinizi görüyorsunuz ve kendi öz değerinizin ne kadar çok şeyi değiştirebildiğini, negatif olan süreçlerin size dahil pozitif hale getirebildiğini görüyorsunuz. O yüzden negatif olan rehberlikleri kabul etmeyin. Hayatınıza pozitif olan enerjileri alın. Evet, ben şimdi zamansız zamana niyetleniyorum. Sizler de odaklanırsanız başlayabiliriz. Çok güzel. Hemen kolektifin aklındaki kişi hayatında neler değişiyor görelim bakalım. Attı bir tane. <clears throat> Şöyle söyleyeyim. Burada bir yavaşlama süreci. Bu yavaşlama sürecinde aslında bir yolculuk var. Bu yolculuk şu ana kadar çok yavaş gitmiş. Evet. Ve bu yavaş gittiği sürecin içinde kendi içleri kan ağlayan bir aklımızdaki kişi var. Şimdi buradaki yolculuk aslında hani uzun yollardan gelmek de olabilir ama bu yolculuk içsel bir yolculuk da olabilir. Şu ana kadar çok yavaş ilerlemiş çünkü kendinden çok fazla başkaları uğruna ödün vermiş birinden bahsediyorum.
Diyor ki burası, ben o kadar çok ağladım ki aslında kendimden ödün vererek ve bekledim, her şeyi beklettim, yavaşlattım, kendi içime döndüm ve ben bunları şu anda daha çok farkındalığa varıyorum. Bakın bu yolculuk ruhsal bir yolculukmuş. Bu yolculuk sizinle ruh eşi bağlantısı içerisinde, ruhsal bir bağlantı içerisinde olan bir yolculuktan bahsediyor. Bu ödün verme noktasında artık ödün vermek istemiyormuş. Onlarda değişen bu. Ödün verdiği süreçlerden artık çıkmak istiyor. Çünkü yeniden ayağa kalkıp bir mücadele noktasına gelmişler mi? Gelmişler. Bu yavaşlama süreci onları da aksatmadı mı? Tabii ki aksattı. Bu kadar içine ağlayan bir insanın ne kadar sağlıklı olabilmesini beklersiniz değil mi? Bu sağlıksız bir durum içerisinde hem bedenindeki sağlıksızlık onu çok fazla yıprattı, hem de psikolojik olarak depresyonlar yarattı onda. Şimdi bu yavaşlama noktasında artık tutkularıyla hareket eden değnek enerjisi biraz tutkusaldır ve başlangıçlara bizi burada götürecek olan enerji, eylemsel bir enerjidir. Yani buradaki kaplumbağa hızından daha da hızlanacak bir sürece değnek enerjisi hızlıdır çünkü. Çatışmalar, kendisini işte buradaki negatif olana odaklamış olan kişi, içine kan ağlayan kişi artık bu süreçten çıkıyor. Kendisini bize bu şekilde gösterecekmiş. İlahi sistem ona öyle bir güç vermeye başladı ki artık bu gücü kullanacaktır. Bu kadar geçen sürede, asılı olduğumuz sürece bu durumun onları sınadığını ve bu sınavı da artık başarıyla geçmesi gerektiği noktaya geldiğini söylüyor bize burası. Devam etmek istiyorum. Ne değişiyor? Stres dedik, görüyorsunuz stres çıktı. Doğru rehberlik burada ve erginlik. Arkadaşlar sizler bu durumda gerçekten doğru bir rehberlik aldığınızı düşünüyorum. Aldığınız rehberliklerle birçok şeyi olgunlaştırdınız. Kendinizin bu sürecini değiştirmeye başladınız. Şimdi stres noktasında iki tarafında gerçekten çok stresli olduğunu biliyoruz. Fakat artık bu süreçler geçiyor mu? Geçiyor. Neden geçiyor? Doğru rehberlik sayesinde. Evet. Burada yeniden bir doğum var. Hayatımızda artık aklımızdaki kişilerin sizinle ilgili sürecinde yeniden bir doğum gerçekleşecek. Bu stresli yaşamın çıkılması, bu kendindeki depresyonun halinden bir noktada çıkabilmek ve sizinle bir başlangıç yapmak adına harekete geçmesi. Burada sistemin eli uzanıyor, görüyorsunuz değil mi? Bir yardım, bir somut başlangıç noktasında yardım var. Bu rehberlik aklımızdaki kişilerin sistemden aldığı rehberlik de olabilir. Çünkü Zihinleri artık açık. 7. çakra açık. Bilgileri, işaretleri görmeye başladılar. Ve bu işaretler her türlü geliyor olabilir onlara. Rüyalarla da geliyordur. Yoldaki bir tabelayla da geliyordur. Kişilerle de geliyordur. Bu süreçten üçlü bir zamanda artık aldığı doğru rehberlik sayesinde kutlamalı bir noktaya geleceğinizi burada gösteriyor. Bakın karar. Artık öyle bir karar alıyor dedim ya size. Bu içine akıttığı gözyaşlarını artık akıtmayacak. Çünkü ödün verdiği kişilere artık ödün vermeyecek, kendini düşünecek. Yavaşlattığı halden çıkacak ve kutlamalara. Çünkü onun da büyük bir stres altındaydı. Yeniden bir doğuma doğru gidecekmiş bize anlattığı bu. Yeniden doğum. Neden biliyor musunuz yeniden doğum? Daha önce aslında doğmuşsunuz. Ama işte o doğumu öyle bir noktada tıkamışsınız ki bu sizin değil tabii, karşı tarafın yaptığı bir tavır, davranış. Burada bir durdurulmuş, görüyor musunuz? Bu tılsım şövalyesi hareket etmiyor. Geçmişteki bir durum durmuş. Ama aslında sağlanmış. İlişki de sağlanmış ama bunu görülmemiş. Şimdi tekrardan bu hareketleniyor. Yeniden bir doğuma doğru sizi götürecek bir tamamlanma var. Ha. Aynen. Çok güzel bir tamamlanma bu. Sizin sürecinizi bu şekilde üçlü bir zaman içerisinde bu kararın ve size adımın geleceği kutlamalara götüreceği bir zaman dilimi yaşanıyor. Devam ediyorum. Buradan edelim madem. Hayatlarında ne değişiyormuş? En azından rehberliklerini arkadaşlarından da alsa, büyüklerinden de alsa, ilahi süreçten de alsa en azından doğru aldıklarını, olgunlaştıklarını da görüyoruz değil mi arkadaşlar? Olgunlaşıyorlar yani. Ne değişiyor onlarda? Aldıkları bir haber belki. Bakın aldıkları bir haber. Onların artık aydınlanmaya doğru bir yıkımını gerçekleştiriyor. Bu haber resmi bir daireden gelen haber de olabilir arkadaşlar. Çünkü mühürlü bir zarf var burada. Resmi dairelerden gelen bir haber. Bunu daha önce sanki negatif bir şey kafasında kurmuş, kurmuş, kurmuş ama artık bir yıkım enerjisi. Ama bu yıkım öyle kötü bir yıkım değil bu. Çünkü bu yıkımla birlikte aslında aydınlanmaya doğru giden bir yolun açıldığını da söylüyor bize. Çünkü bu 19 rakamı diğer kartımda güneşi verir bize. Güneşi burada görüyorsunuz. Parlayan bir güneş var.
Bu negatif enerjiler yay dolunayı etkisiyle de bakın burada 23 yazıyor. Dün yay dolunayı etkisi vardı. Bu etkiyle birlikte bu haberlerin geldiğini ve bu gelişlere bir şeylerin değiştiğini, değişmeye başladığını bize söyler. İkincisi bu kişilerin artık bir uzakta olduklarını ya da göçebeli bir hayat yaşadıklarını, giden gelen bir şekilde yolculuk yaptıklarını sürekli söylüyor bana. Aynı zamanda burada ikinci bir versiyonda der ki artık hayatlarındaki bir sürecin aydınlanmaya başladığını, negatif olan duyguların, durumların, üçüncü kişilerin artık onların hayatında bitişe doğru gittiğini ve size güzel bir haberle geleceğini ama bu haberi sizinle paylaşırken gerçekten bir başlangıca doğru götürmek istediğini de söyleyecekmiş. Ölüm buradaki yıkımdır. Yıkımla bir başlangıca doğru gideceksiniz görünüyor burada. Değişen ne? İşte negatif olan süreçlerin artık bitişi ya da onunla ilgili aldığı bir haberin kendisinde zamanında çok fazla uykusuz bıraktığı bir sürecin yıkımı. Yani dedim ya burada depresyon bitiyor, stres bitiyor, stresli bir dönem beklemişler bunlar. İşte bu dönem artık onlarda bitiyor ve hızlanıyor dedim size. Buradaki süreçte sizlerin enerjisinde de var burada. Negatiflik çok fazla, bilinmeyenler var, göremiyorsunuz. Ne olup ne bittiğini de bilmiyorsunuz belki ama yine de onun hayatında gerçekten şu anda bilinmezler, yanıldığı süreçler neyse, negatif olarak düşündüğü neyse bunlar yıkılıyor arkadaşlar. Değişen ne var dedik? Tamamen bir bitiş, tamamen bir dönüşüm. Bu gerek kendi kafasındaki enerjilerde, gerek somut anlamda açtığı bir boşanma davasında, açtığı bir velayet davasında, açtığı başka bir davada neyse resmi evraklar konusunda, kariyerinde, işinde, para kaybında bir güzel bir haberin aslında gelmesi ve bununla da aydınlığa çıkılması durumunu bize anlatıyor burada. Evet, imparator olmak, güçlü olmak, kendisini daha güçlü hissettiği bir dönemmiş şu anda. Değişen ne dedik? Burada onların güçlendiği, onların hayatlarında bir şeyi bitirdiği görünüyor. Daha çok ben burada algıladığım sanırım ki artık stresleri hayatlarında bir şeyi bitirdikleri için geçiyor. Kimseye de bu noktada dinlemeyip ödün de vermeyecekler. Onu da söyleyeyim.
Ve değişen ne dedik? Artık bu bitişle birlikte hayatlarındaki o ruh eşlerini, yani buradaki ruh eşleri, yani sizlerle buluşma isteği. Bakın bu bitişle birlikte çok yakında bu buluşma isteği gerçekleşir diyorum. Çok duygusallar arkadaşlar. Bu duygusallık balık burcu olanlar olabilir mesela orada. Ama tabii olmak zorunda değil ama çok duygusal olduklarını burada söyleyebilirim. Derinlerde bir bilgi var. Bilinmeyen, görünmeyen bunlar. Bunlar onun artık sizi ruh eşi olarak kabul ettiğini, sizden güç aldığını ve bu güçle birlikte sizinle buluşmak istediğini bize gösteriyor. Derinlerdeki bilgi aile olmak. Sizinle mutlu bir aile planı, aile düşüncesi derinlerde yaşıyor ve ona şu anda ulaştığı için bu adımı atıyor arkadaşlar. Bu adım duygusal bir adım. Evet, şövalye adımı. Ama her zaman dediğim gibi 15 Mayıs ve Haziran sonuna kadar olan süreçteki bir adımdan bahsediyor. Balık işte duygusallığı size çok fazla size çekildiğini söyleyebilirim. Zaten ay döngülerinde bu da ortaya çıkar biliyorsunuz. Ay dolunaylarda çok fazla dişil enerji hakimdir. Duygusal bir yapı hakimdir. Yani size çok fazla hayran olduğunu, bolluk enerjinizin görünür olduğunu, insanların karşısında çok etkileyici göründüğünüzü burada söylüyorlar. Bakın uykusuz geceler geçiriyorlar. Öyle bir noktadalar ki bağlantı çok sağlam. Bu sağlamlık noktasında zafer kazanmak istiyorlar ve bu isteklerini gerçekleştirecekler mi? Gerçekleştirecekler. Bu uzun bir süreden bahsetmiyorum. Bakın hızlı gelmek. Artık hızlıca size adım atıp şu hayatındaki biten sürecin tadını sizinle çıkararak, yani dört değnek dörtlüsünde aynı çatı altında mutlu bir birliktelik içerisinde olabilmek için hızlıca hem duygularını sunmak, hem iletişime geçmek, hem de birazcık belki şu an o kıskançlık da vardır diye düşünüyorum. Çünkü siz çok özelsiniz. Unutmayın bunu. Sizin ışığınız parladıkça onlar daha fazla bu tarafa doğru yönleniyorlar. Zafer kazanma odaklı olduklarını bilin. Değişen bu arkadaşlar. Derinlerdeki durum bundan bahsediyor bize. Değişen ne? Teslimiyet.
Ve tabiat ve dönüşüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok hasret kalmış olduklarını bilin. Değişen bu değil. Bu her zaman yaptıklarıydı. Hasretlerdi, özlüyorlardı ama hep egolarına yenik düşüp göstermiyorlardı bir türlü bunu. Bundan bahsetmiyorum tabii. Bu çok istiyor, arzuluyor ama demek ki şöyle bir durum var burada. Bu artık katlanılamaz bir hale gelmiştir. Çünkü gözyaşı döküyor içine, stresli, bu noktada çok gergin, agresif. İşte bu hasret ve özlem artık dayanılmaz noktaya gelmiş olabilir. Çünkü dönüşüm enerjisi aktifleşmiş burada. Bu dönüşüm enerjisi bağlarından koptuğu bir durum var şu anda. Bunu ona tutan bağlardan, mesela önündeki engellerden, ne engel varsa önünde oradan artık kopuyor ve teslimiyete geçiyor. Kendini verme, boyun eğme, teslim olma, pes etme. Gerek egosuna teslim olmuştu, şimdi oradan pes ediyor. Gerek kıskançlık noktasında ya da öfke noktasında çok fazla sorunu vardı. Buradan artık pes ediyor ki, çünkü aksi takdirde sizdeki bağları da kopar, sizin de onunla ilgili bağları koparacağınızı düşünüyor, kopardığınızı düşünüyor ya da diyelim. Teslimiyet, neye teslimiyet? Size teslimiyet. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu teslimiyette ruh eşi bağlantısı olan kişiye artık teslim olmak. O benim sevdiğim kişi, ona ben aşığım, o benim ruh eşim ya da işte farklı bir bağlantı, ruh bağı. Buradaki durum o kadar net ki ve eylem enerjisi taşır burası. Aslan Burcu. Koç Burcu, bu da ateş enerjisi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık imparator. Her şeyi yapabilir. Yani sürecini kendisi yönlendirebilir. Kendi kararını uygulayabilir. Kimseyi dinlemez imparator. Ve bu durumda dönüşerek bu duruma geliyor. Yani güçleniyor. Artık bu dengeyi kurabilir. Yani şu ana kadarki kuramadığı bu dengeyi kuracak. Hasret ve özlem çok fazla artmış. Tutkularına yenik düşecek. Bu tutkularıyla hareket ediyor görünüyor. Evet, mücadelesi artmış anlayacağınız değişen bu. Kendini sürekli güçlü görmeye başlamış. Cesaretsizlikten çıkmaya başlamış. Ve en azından şunu biliyor, kabul ediyor ki senden vazgeçemiyorum. Ve sen benim ruh bağımsın. İşte bunu kabul ediyor. Bu mücadele devam ediyor arkadaşlar. Bu dönüşüm gerçekleşiyor. Olduğundan başka bir duruma evrilme, ruhsal olgunlaşma ve değişim. Bu büyük değişim ama öyle küçük bir değişimden bahsetmiyoruz. Çünkü hayatlarındaki bir şeyler bitirmeye çalışıyorlar. Ya da geçmişteki travmalarını bitirmeye çalışıyorlar burada. Güvensizliklerini daha çok. En çok da güvensizliklerini. Hayata karşı güvensizler, insanlara karşı güvensizler, kendine karşı aslında güvensiz. Kendine güvenemeyen insanlar var burada.
Gizem, düşünmek ve merak. Çok fazla merak ediyor arkadaşlar. Çok. Burada değişen bu. Çok fazla takip enerjisi var. Merak ediyor. Hayatınızdaki mevzuları öğrenmek istiyor. Düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Matematiksel hesaplar yapıyor. Acaba nasıl gitsem? Kendini kendine karar vermek. Yani dedim ya, buradaki hep başkalarından çok etkilenmiş birinden bahsediyorum. Bu etkiden çıkıyor artık. Ve ben kendi kendime karar vereceğim. Özgür irademle bu hareketi yapmak istiyorum. Gizem nedir? Gizem saklanan, gizlenen durumlar. Neyi saklıyor, neyi gizliyor burada sizce? Sizi takip ettiğini saklıyor. Sizinle ilgilendiğini saklıyor. Sizi çok düşündüğünü saklıyor olabilir. Evet, yine İmparator hattı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Buradaki ne kadar güce gelmiş bir adamdan bahsediyoruz ve bir yıkım enerjisi. Evet. Demek ki hayatlarında bir şey yıkılmış, bunu gizliyorlar. Ve bu onları aslında güçlü kılıyor. Bu yıkım. Ama sizden gizliyorlar. Gizem olan bu. Bu yıkımın, evet, bu yıkım sizinle alakalıymış. Öyle diyeyim. Sizin duruşunuz, sizin bakışınız ya da netliğiniz, kararlılığınız neyse. Bu yıkımı onlar da gerçekleştiriyor ki güce gelmek zorunda hissediyorlar. Size gelirken çünkü öyle toy gelemezler, matematiksel hesap yapıyorlar şu anda. Değişen bu. Size gelmenin yollarını arıyorlar çünkü merak edip burada takip ediyorlar. Görebiliyorlar mı bilemem ama görmeye çalışıyorlar. Göremedikleri için belki de şu anda matematiksel hesapları yapıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, duruşunuz ne kadar önemli. Kendinize değer verdiğinizde, öz değerinizde kaldığınızda onların size gelişlerini çok fazla değiştiriyorsunuz. Burada artık özgür iradesini kullanmak. Yorgun, argın ama ayağa kalkmış mücadele ediyor şu anda. Öyle diyeyim. Bu adım size gelir mi? Gelir. Nasıl bir adım gelir? Aslında güveneceğiniz bir adım gelir. Çünkü şu ana kadar güvenemedik. Şu ana kadar hep bu süreçleri sorgulattılar bize. Hep toydular. Ama gerçekten içleri kan ağlamış bir şekilde bunu sonuna kadar yaşadılar bu zorluğu. Şimdi artık gelme zamanı. Gelmeden önce şu anda bu düşünmeyi yapıyorlar. Hesaplar yapıyorlar ve araştırıyorlar sizi. Öyle diyeyim. Devam edelim. Buradan da alalım iki tane kart. Bakalım ne değişmiş. Hayatındaki artık bu negatif durumların bitirmek. Bak çok açık burası. Neyi bitiriyor? Fareler. Fareler bir üçüncü kişi olabilir. Ya da işte üçüncü kişiler, kişi demeyeyim de kişiler olabilir. Burada birçok fareden bahsedebiliriz. Ama şu da olabilir. Geçmişten getirdiği travmaları, kendi negatif düşünceleri var ya, bunlar da olabilir. Ama açık ve seçik diyor ki burası artık bitti.
Mezar, gömdüm onu. Yani burada süreci tamamen değiştirmiş, dönüştürmeye noktasına gitmiş biri. Ve bunu artık başka bir döneme doğru evrilmiş. Beklenmedik bir olayla, beklenmedik karşılaştığı bir durumla ilgili bir bitiş sağlamış. Yani bir uyanışa geçmiştir. Aldığı işaretlerle aniden bu bitişleri sağlayabilmiş olabilir. Aniden size gelecek olabilir bu noktada. Sizin duruşunuz dedim ya, her zaman tetikte olmayı gerektiren bir duruş. Onlar için çünkü sizi kaybetme korkuları var. Size gelip artık beklenmedik bir şekilde bir doğrudan bir iletişimle ya da dolaylı fark etmez ama hızlı bir şekilde telafi etmek isteyeceklermiş hayatınızı. Bunu söylüyorlar. Hatta şu anda adım atanlar bile olmuştur. Yani birkaç günlük dönem içerisinde ve bu adımlar da bir an önce burada gelecekmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Bugün ayın 24'ü, burada 4 tane okumuz var. Bugün de bu haberler gelebilir sizlere. Hızlıca gelen bir haberden bahsediyorum çünkü. İkincisi buradaki versiyon da şu, değişip dönüşen ne biliyor musunuz? Onlara gelen hızlı bir haberin artık hayatlarındaki bir üçüncü kişileri bitirdiği ya da işte resmi dairelerden aldıkları haberler ya da bir uyanışa geçtiği ve negatif düşünceleri bitirdiği noktasında olabilir şu anda. Çok güzel burası. Telafi ediyorlar ya da edecekler çok kısa bir zamanda. Hızlıca hareket edecekler yani. Değişen bu. Son bir de buradan alalım değişenleri arkadaşlar. Aşk, savrulmak ve kelebek. Geçmişte savruldunuz, aniden beklenmedik bir şekilde uzaklaştınız ya birbirinizden. Değişken durumlar yaşandı. Bir anda ne olduğunu anlayamadınız belki geçmişte. Ama aziz olan kendileri, yani karşımızda erkek ya da kadın fark etmez, eril enerji artık daha bilgelik ve olgunlukla hareket edeceği bir döneme girmiş. Neden? Aşk ağır bastı arkadaşlar artık. Sizden gidememek, artık size yüzünü sırtını dönememek, onda müthiş bir ruhsal bir uyanışla aşkının peşinden gitmeye noktasına işaretler aldı. Bu savrulmak dediği şey, evet, kendisini sizsiz savrulmuş hissediyor. Siz de savruldunuz, bu ilişki de savrulmuş olabilir ama onlar dağıldı. Tekrardan toparlamak için ne yapıyor? Şu anda dönüşümde ve bu dönüşüm yenilenmeyle birlikte büyüyor. Onun ruhsal anlamda geliştiğini söyleyebilirim.
Yani önceki kişi değil artık çok. Çünkü önceki ezici, o egolu, o narsist, o kıskanç ya da umursamaz, cesaretsiz, ötlek dediğim <laughs> kişiler değil artık. Daha böyle dönüşmüş, aşkın peşinden gidecek noktaya gelmiş, olgunluğa erişmiş insanlar olarak görünüyorlar. Bu çok yakın bir süreçte bu hareketi dönüşümle birlikte size gelecektir diyebilirim arkadaşlar. Sezgilerim bu yönde. Evet, bakalım onu görelim o zaman. Geliyorlar mı o zaman? Bu bir hafta içerisinde Mayıs Dolunay etkisi biliyorsunuz ki yoğun oluyor. Demiştim, oh oh oh. Kartlarım düştü. Hepsi komple. Kusura bakmayın arkadaşlar, toplamam lazım. Evet. Şimdi buradaki enerji o kadar sıkışmış ki arkadaşlar. Gerçekten en başta beri zaten veriyor bize. Bu sıkışmışlık enerjisi en güzel buradan verir. Gözyaşları içine akan birinden bahsediyoruz. Ve bu dönüşüm enerjisi size çok çabuk zamanda yansıyacaktır. Umarım bu hafta, bir hafta süreçte yoğun bir etkinin durumunu, yani etkiyi hissedeceksiniz diyeyim. Yani hiç görmeseniz dahi bu hissi alacaksınız. Evet, dönüyorlar mı bu bir hafta içerisinde? Size bir adımlar var mı? Görelim bakalım. Kadehlerin yedilisi, kadehlerin dokuzlusu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi ben buna olumsuz bir şey söylememe gerek var mı? Olumsuz bir şey söyleyemem ki. Diyor ki burada hayallerde bıraktığı bir süreci. Bak, kadehlerin yedilisi hayal kurmaktır. Biraz hayal kırıklığı ya da yanlış seçimlere de gitmiştir ama hayal ettiği bir rüyadan ibaretmiş gibi görmüş geçmişti ama hayır. Diyor ki yanındaki kadehlerin dokuzlusunda bu kurduğun hayallerin artık dokuzlu bir zamanda gerçekleşecek. Şimdi dilekler Allah kalbinizde dilediğini size verecektir. Burada dilekler neyse bu dokuzlu bir zamanda kalbinde verilecek sana. Ve diyor ki burada artık güven. Ben size demiştim ya, güvenle alakalı bir süreçten bahsediyoruz. Bu güven duyulacak. Toprak güvenine sadıktır. Sizinle mutlu bir çatı altında ya da mutlu bir beraberlik içerisinde olacağınız bir sürece güveneceksiniz. Onların size doğru adımları, tutkusal bir başlangıç. Altında ne var? Aşkta bir başlangıç. Altında ne var arkadaşlar? Değneklerin sekizlisi, yani Hızlı bir iletişim, hızlı bir olayların döngüsünün değişimi var burada. Bunlara ben kötü söyleyebilir miyim? Hayır, söyleyemem tabii ki. O yüzden bunları güzel bir dönüşüm enerjisi olarak alın. Bu adımları da kabul edin ve gelen adımlarda güvenin. Tabii ki kendi sınırınızı koruyarak ilk etapta. Unutmayın bunu. Her zaman kendimize değerimizi göstereceğiz. Kendimize gösterdiğimiz her değer bize ödül olarak geri dönecek arkadaşlar. Unutmayın. Evet, beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Özel açılımlarda da bana her türlü ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.